Muhterem Müslümanlar, imanımız adına çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi nedir biliyor musunuz? Bir Müslüman kalben, muhabbet olarak, sevgi olarak, benimseme anlamında sadece ve sadece Allah'ın hükümlerini benimser, onları sever. Bir mesele oldu diyelim. Filan bir hükme, beşeri bir hükme tabi olmak, onu uygulamak zorunda kaldın. Ama ona muhabbet beslemen, onu sevmen, onu benimsemeni gerektirmemesi lazım. Müslüman imanı adına buna dikkat etmeli. Ya Rabbi, ben her meselede, din böyle bir şeydir ya. Din bizim hayatımızın bütününü şekillendiren bir kanundur. İşte din Allah'la senin arandadır. Oraya kimse karışamaz. Orada ne yaptığın seninle Allah arasındadır. Ama hayatı onu karıştırma falan anlayışı bir Müslümanın anlayışı olamaz. Ne demek ya? Din her şeyimizi bizim belirler. Ben burada şimdi bir su olacak olsa, suyu içecek olsam din buna karışıyor. İzâ şeribe ahadukumul mâ felâ yeteneffes fil inâ. Sizden bir tane su içtiği zaman da kaba üflemesin. Hadis-i şerif. Suyu bile keyfe keder, istediğin şekilde içemiyorsun. Suyu bile ya, bak konuya bakın yani. Kafanıza göre içemiyorsunuz. Bunun alışveriş boyutu var. Bunun okubat boyutu var. Birçok boyutu var. Hayatınızın bütününü şekillendiriyor. Öyleyse Ya Rabbi, ben su içmeme varıncaya kadar, hayatımın en ince detaylarına varıncaya kadar sen nasıl buyurduysan, nasıl emrettiysen benim rızam, muhabbetim onun üzeredir. Ben onu kabul ediyorum, onu benimsiyorum. Benimseyemediğim, uygulayamadığım ne kadar ahkam varsa bunlardan dolayı bizleri affı mağfiret eyle ya Rabbi demesi lazım. Çünkü bizim bahusus yeryüzündeki ilk vazifemiz, alimler ne diyorlar? İslam hukukuna göre evvelu vazifetin alel insan tenfizu ahkamillahi fil ard. İnsanın üzerine düşen ilk vazife nedir? Allah'ın hükümlerini yeryüzünde geçerli kılmasıdır. Geçerli olması için çalışmasıdır, gayret etmesidir. Bütün çalışmaları bunun için yapmasıdır. Yarın vefat ettik. Ruz-i mahşerde Rabbimizin huzurundayken bize kulum, benim dinimin garip olduğu bir zamanda yaşadın. Ahir zaman. Dinimin revaç bulması için tekrardan dinimin hakim olması, benim hükümlerimin yeryüzünde geçerli olması için ne yaptın? Herkes bu soruya vereceği cevaba baksın. Hayatına dönsün, geçmişine, bugününe, geleceğine baksın. Ben ne yaptım, ne yapmayı düşünüyorum? Lütfen kendini muhasebe etsin kıymetli Müslümanlar.